Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Emre arkadaşımızla kendime ev seçiyoruz videosunun ikinci bölümünü seçeceğiz. Merhaba, merhaba Emre, nasılsın?
İyiyim Metin, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Şimdi arkadaşlar yeni evimin içerisini göstereceğiz. Hadi Emre gel.
Geliyorum, bekle. Hı.
Neredesin? Hadi gel.
Evet.
Bakın arkadaşlar, evim böyle.
Çok güzel evin var Metin.
İşi. Evet, inşallah sene de ev alırsın Emre.
İnşallah inşallah.
Bakın arkadaşlar. Vay be, televizyona bak.
Para bulmak lazım. Vay be.
Çok iyi değil mi Emre?
Evet, çok iyi. Bak.
Ben burada oturayım.
Ben atacağım. Evet.
Ne yapıyorsun Emre?
Çok rahat.
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam.
Hadi kalk oradan.
Kalkıyorum kalkıyorum.
Neredesin? Kalk, evet.
Bu.
Şimdi arkadaşlar yukarıya bakalım.
Çok rahat.
Yukarısı da çok iyi be. Yak yatak odasına bak. Çok iyi.
Paranı veriyorum Metin. Buranı bana sat.
Hayır, olmaz.
Yok yok. Ben buranı istiyorum.
Çok iyi. Hayır, burası benim evim. Çok güzel.
Tamam tamam. Buraya baksın.
Ben aldım burayı. Parasını ben vermişim.
Evet.
Bakalım arkadaşlar, burası da neresi? Burası banyo.
Neredesin?
Banyodayım Emre.
Ben de bakayım.
Bak ne güzel.
Çık dışarı, çık dışarı.
Hayır, ne oldu? Tuvaletimi çıkardım buradan. Hadi gel.
Gel.
Hadi gel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim evim. Çok güzel. Parasını da yatırdım. Zaten hepiniz gördüğünüz gibi Necati abiye verdim. Emre, neredesin?
Buraya bak.
Vay be, burası da çok güzelmiş. Çok beğendim. Burası, burada ne var?
Ne var?
Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar.
Et bıraktım. Al. Et bıraktım.
Ne? Bakayım. Yanında et mi gezdiriyorsun Emre?
Baksana. Bu evi bana ver.
Hayır, yapma.
Bu evi bana ver.
Lütfen. Lütfen yapma.
Hayır, bu evi bana ver.
Hayır, lütfen yapma.
Tamam tamam yapma.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır. Ciddiyim.
Yapma be, yapma.
Evet. Evet.
Emre.
Efendim.
Hadi gel evime eşyalarımı yığalım.
Tamam, gidelim.
Eşyalarımı gidip alayım.
Beklesene, kaçma. Bekle.
Bekliyorum, hadi gel.
Bekle.
Yapma Emre.
Tamam, yapıyorum yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar buradan bir tane sandıklı tren alıyoruz. Evet.
Gel.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Çok acıkmışım.
İyiyim sağ ol. Bakalım arkadaşlar, sandıktaki kumaşlarımızı alalım. Yemeklerimizi alalım.
Evet. Bu yemekleri gelecekte ben çok iyi yiyeceğim. Bakayım burada ne var. Bu sandık açılmıyor zaten. Şimdi arkadaşlar gidelim. Buradaki paralarımı alayım.
Para?
Evet.
Ben efendim.
Emre, hadi gel buradan altmış dört tane altın al.
Altın. Tamam alıyorum.
Altın var burada. Hadi al.
Tamam aldım.
Aldın mı?
Evet.
Hadi gidelim eş.
İki stek aldım.
Şimdi arkadaşlar sandığımızı açalım. Eşyalarımı içerisine koyayım. Çok iyi olacak ve evim çok iyi olacak arkadaşlar. Gelen bölümlerde evimi e, bu evde çekeceğim videolarımızı. Emre, eşyalarımı koydum. Az kaldı.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar bunu nereye gidiyorsun? Hayır, hayır gitme. Gitme oraya. Hayır. Necati abiye gitti. Necati abi.
Mübarek olsun.
Necati abi. Evet oğlum. Eşyalarım gitti buraya. Necati abi. Abi sar oldu.
Efendim.
Sar oldu abi diye. Sağ değilim. Sağ sensin. Neyse Emre. Emre.
Efendim.
Hadi gel. Kendime yeni eşyalar alırım. Zaten onlar eskimişti.
O kadar elmas, o kadar altın gitti ya.
Hayır be, bende çok var. Saklıyorum hepsini.
Hadi git yat, git yat. Metin git yat.
Hadi buraya gel Emre. Emre buraya gel.
Hadi sağollaşalım.
Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza like atarsanız çok mutlu oluruz. Atmasanız da canınız sağ olsun. Değil mi Emre?
Evet. Bu kanala yetmiş bin tane abone gelsin. Ve like.
Evet arkadaşlar, duydunuz mu? Bir sürü like gelsin. Like atın.
Bizi üzmeyin de arkadaşlar.
Like. Çok seviniriz like atarsanız. Güle güle arkadaşlar.
Tamam. Güle güle.